Günaydın. Bugün uyandığımda birazcık yüzüm şişmişti ve sesim birazcık kısıktı. Sabah uyandığımızda çatallaşan o seslerdendi. O yüzden ben de kamerayı açmak istemedim. Bir de bugün uyandığımda karnım normalden bir tık daha acıkmıştı. O yüzden hemen kahvaltıya geçtiğim için size şimdi selam veriyorum. Tekrardan günaydın. Kahvaltıdan sonra kendime bir kahve yaptım. Aslında çok zaman geçmedi ama hızlıca da hazırlandım. Görüyorsunuz bir ruj ve birazcık da kapatıcı sürdüm. Çünkü dolap hesabıma yeni ürünler yükledim ve onlar için tam şuradaki aynamın önünde fotoğraflar çektim. Buradan birazcık göstermek istiyorum size. Oo, bakın burada bir sürü kıyafet var. Burada gördüğünüz her şeyi dolap hesabıma koydum. Burada Mango'dan aldığım kot ceketim var. Şurada çok güzel rengi falan zaten bej biliyorsunuz trend bir renk. Son zamanlarda özellikle deri bir kot yelek var. Şurada şu var ya arkadaşlar, şu rugan etek. Bakın şöyle mini bir etek. Üstelik burada cepleri de var. Çok şık. Giyildiği zaman çok güzel duran bir etek bu. Onun dışında burada bazı üstler falan daha var. Arkadaşlar bu şişme mont kendisi gerçekten inanılmaz güzel. İnanılmaz böyle giydiğiniz zaman özellikle jeanlerle falan cool duran bir şişme mont ve gerçekten çok da sıcak tutuyor. Bu Bershka X small ama X small olarak düşünmeyin. Small'um ben şu anda ve bana biliyorsunuz Instagram'da falan beni takip ediyorsanız bu montla zaten fotoğraflarımı mutlaka görmüşsünüzdür. Oluyor yani small'a da. Bunu koydum dolap hesabına. Shein marka bu ceket. Ceket dediğime bakmayın, gerçekten kışlık ve sıcak tutan bir ceket bu. Çünkü görüyorsunuz içi full tüy ve bu inanılmaz sıcak tutuyor. Bunları dolap hesabıma koyuyorum çünkü öncelikle şöyle. Bunlar genelde Türkiye'nin havasına uygun arkadaşlar. Siz de görebiliyorsunuz. İngiltere'de yani Londra'dayken ben bunları giymekte biraz zorlanıyordum. Çünkü <laughs> Londra'nın havası inanılmaz soğuk, rüzgarlı ve biliyorsunuzdur mutlaka aşırı yağmurlu. O yüzden bunlar birazcık daha Türkiye'nin havasına uygun kaçıyorlar. O yüzden ben de istiyorum ki benim gibi severek giyecek kişilere gitsin. Onlar da yani siz de severek giyin, kombinlerinizde kullanın istiyorum. Hepsi zaten çok güzel. Şu elbiseyi görmeniz lazım arkadaşlar. Bu elbiseyi de dolap hesabıma koydum. Bu alt kısmı tüylü. Burası kadife. Renginin güzelliği acayip güzel oturan ve fiziğinizi olabilecek halinden bile gerçekten çok güzel gösteren, çünkü çok güzel üste oturan bir elbise. Bunu da dolap hesabıma koydum. Şöyle Londra'dan kendime aldığım bütün bereleri koydum arkadaşlar. Bakar mısınız? Şu pembe olan, bunu H&M'den almıştım. Bunu Primark'tan almıştım. Bunu koydum. Çok kalın, çok sıcak tutuyor ve rengi çok tatlı. Bu lila olan acayip tatlı. Gerçekten jeanlerle, kot ceketlerle falan çok güzel oluyor. Bunu koydum. Şu şapkayı koydum. Yine Londra'dan aldığım bu Pull&Bear kot ceketi koydum ama buna kot ceket demiyorum. Buna mont diyebiliriz bence. Kışın inanılmaz kurtarıcı bir parça olacak sizin için. Çünkü genelde kot ceketlerin sadece yakası kürklü oluyor. Bunun tamamı kürklü arkadaşlar, görüyorsunuz. İçi full kürklü ve Çok kalın. O yüzden bunu da koyuyorum. Çok güzel, çok sıcak tutacak ve tam bu kışa uygun parçalar bunlar. Hepsini dolap hesabıma yükledim arkadaşlar. Hepsi onaylandı. Dolap hesabımı şuraya bırakayım. Aynı zamanda aşağı açıklamalar kutusuna da bırakacağım linkini. Direkt açıklamalar kutusundaki linke tıklayarak hemen dolap hesabıma da gidebilirsiniz. Dolap uygulamasını indirip benim bu kullanıcı adımı yazarak da dolap hesabıma gidebilirsiniz. Şimdi gelelim kendi alışverişime. Hoş gerçi alışverişlerimden sadece bir iki tanesi geldi. Diğerleri hala kargoya verilmemiş. H&M'den bir bere aldım. Bu %100 kaşmir olan beresinden. Bir de bu kazağı aldım. Şöyle balon kollu. Kol ucu da bu şekilde. Rengini çok beğendim. Yakasını çok beğendim. Kollarını çok beğendim. Her şeyi harika. Ama bu kazak biraz ağır. Ben böyle ağır şeyleri değil de hafif şeyleri daha çok seviyorum kışın giyerken. Bir de bu kazağı aldım. Bunun bileşeni tiftik ve biraz yün ve biraz bir şeyler bir şeyler daha içeriyordu. Çok güzel hafif bir kazak ve dokusu da inanılmaz yumuşak ve sıcak tutacak bir şeye benziyor zaten. Jeanlerle falan bu rengin çok güzel olacağını düşünüyorum. Özellikle jean'in içerisine bunu koyduktan sonra bir de belki kemer takarım beline. Deneyelim bakalım. Bir de şöyle takılar aldım H&M'den ama şunları hiç beğenmedim. Onları göstereceğim size. Şöyle gümüş küpe aldım 10 gün önce falan. Bunun yüzükleri de vardı bende. Ama küpelerin şuraları kararmaya başladı. Yani daha takmadım. Gerçekten takmadım. Aldıktan sonra takı kutuma kaldırdım ama şuraları falan acayip kararmış. Bilmiyorum şu an kameradan netledi mi ve görünüyor mu? Ayrıca gümüşünün rengi de çok kötü. Gümüş gibi değil, beyaz gibi. Yani kötü. Gümüş olanları gerçekten hiç beğenmedim H&M'de. Yüzüklerinin gümüş rengi de kötüydü gerçekten. Ama altının rengi güzel. Altını sevdim. Şöyle bir kolye aldım. Kolyeyi çok beğendim. Üstelik çok uygun fiyatlıydı. 29.90'dı. Diğer kolyelerinin fiyatlarına göre bu arada. Birkaç kolyeyle takmalık bir kolye aldım ben bunu. Başka kolyelerimle birlikte takacağım. Boyunda 4-5 tane kolye de biliyorsunuz trend ve benim açıkçası sweatshirtlerle, kazaklarla falan çok beğendiğim bir görünüm. Onun için bunu aldım. Şöyle bir yüzük seti aldım. Bu yüzük setini de şu yüzük parmağımdaki yüzük için aldım. Çünkü ben yüzük parmağıma çok rahat ve kolaylıkla yüzük bulamıyorum. O yüzden bu yüzük yüzük parmağıma tam olmuşken bu seti de almak istedim. Bu The Ordinary markasının hyaluronik asit serumunu aldım. Bu markayı mutlaka görmüşsünüzdür, mutlaka duymuşsunuzdur ya da kullanmışsınızdır. Ben daha önce bu markanın hiçbir ürününü kullanmamıştım ama hala hazırda hyaluronik asit serumum bitmek üzereydi ve ben de zaten yenisini almayı planlıyordum. Bu bana çok iyi denk geldi. Hem indirime girmiştim hem de denemek istediğim bir markaydı. O yüzden bunu aldım. Ve şöyle bir adet de Ceradolin'in nemlendirici kremini aldım. Bunun da içeriğini biraz beğendim. Merak ettiğim de bir kremdi zaten. Ben kuru ciltli bir insanım da kuru ciltlilere göre çok iyi olduğu söylenen bir kremdi. Birkaç gündür hem bunu hem de bunu sabah akşam birlikte uyguluyorum. Islak cildime bunu sürüyorum. Hemen arkasından da bu %100 emilmeden bunu uyguluyorum.
Her ikisinden de şu an için mükemmel memnunum. Bir de uygun fiyatlı bir öneri yapayım. Bazıları pahalı oldu çünkü biliyorum yani şu serumlar pahalı. Bu krem çok pahalı değil ama çok ucuz da değil. Bundan çok memnun kaldığım için göstereceğim. Bu Addax'ın. Addax zaten çok ünlü olmaya başladı artık. Trendyol'da takılan herkes Addax'ı biliyordur. Çok beğendim. Bir kere kumaşı %100 pamuk. Addax'tan şöyle de bir şapka almıştım ben bu arada kendime. Bu şapkayı da görenler, soranlar oluyor. Instagram'da fotoğraf çektim çünkü. Sormuşsunuz DM'den. Instagram'daki fotoğrafı da şuraya bırakayım. Bu eşofmanla birlikte bu şapkayı takmıştım. Bu arada Addax'ın bende şöyle kadife mavi bir eşofmanı da var. Bu eşofmanı da beğendim ama bu eşofmanı daha çok beğendim çünkü bu çok yüksek bel. Benim yüksek beli ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz zaten. Benim üstümdeki kadife mavi bu kadar yüksek bel değil. En azından göbek deliği az da olsa görünüyor. Bunda hiçbir şekilde görünmüyor. Bundan çok memnun kaldığım için bunu da göstermek istiyorum. Yoruldum. Gerçekten yoruldum bütün bunları gösterirken. Neredeyse güneş batacak artık. O yüzden böyle. Aldıklarım şimdilik bunlardı. Başka aldığım siparişlerim de var ama dediğim gibi kargoya verilmemiş, gelmemişler. Ama onlar gelirse muhtemelen başka bir gün, başka bir günlük vlogun içerisinde de onları gösteririm zaten. Yokuş çıktık birazcık da nefes nefese kaldım. Şimdi bir markete gidiyoruz. Akşam yemeği için bir şeyler bakalım, ne alabiliriz, ne bakabiliriz diye. Aynı zamanda da dedik biraz yürüyüş olsun. O yüzden yürüyerek gidiyoruz. Öyle. Neyse arkadaşlar, kapatıyorum. Görüşürüz evde. Evet, marketten kıyma aldık. Şöyle çok güzel Çağlar köfte yaptı bize. Köftenin yanında da şöyle makarnamız var. Bu makarna dünden kalan bir makarna. Ama güzel bir pesto sos hazırlayacağım ben şimdi bu makarnanın üstüne. Isıtınca tekrar çok güzel olacak. O yüzden yanında da bu makarna var ve bir de burada mercimek çorbası var. Bu mercimek çorbasından da ısıtacağız. Bu da çok güzel oldu. Ben mercimek çorbası çok severim bu arada. Yemeklerimiz bunlar. Bence gayet yeterli. Evet, akşam yemeğimiz şu an hazır görünüyor. Ben makarnamın üzerine pesto sos döktüm bir de bugün. Bugün böyle yemek istiyorum. Köftelerim. Çorbam burada. Burada bir ayran. Afiyet olsun. <laughs> Birden H&M'den aldığım kıyafetleri denemek için odama geldim. İlk olarak H&M'deki bu kaşmir bere. Aslında beğendim. Ayrıca ince oluşunu da beğendim berenin. Çünkü gerçekten kafamda yokmuş gibi. Çok hafif. Ama şurası sanki biraz fazla uzun gibi. Yani biraz fazla şirinler olmuş olabilir. Orasından pek emin olamadım. Gelelim üstümdeki bu balon kol kazağa. Bu kazağı sevdim aslında. Şöyle bir kemer takarak kombinledim ama şöyle bir de çanta taktım. Fakat çanta ya da kemer ikilisinden birini tercih ederim. Şöyle hem çanta buradayken hem de kemer buradayken birazcık fazla. Evet, bu kazağı beğendim ya. Bu kazağı sanırım iade etmeyeceğim. Ay, bu kazağı çok beğendim arkadaşlar. O kadar beğendim ki dokusu şahane ve Çok böyle nasıl desem retro duruyor. Yani çok vintage bir havası yok mu sizce de? Tam aslında sipariş verirken hayal ettiğim bu uyumdu. Yani jeanle birlikte renklerin gerçekten böyle olacağını hayal etmiştim ve tam hayal ettiğim gibi oldu aslında. Böyle kemer falan takınca da çok güzel oldu. Tamam, bu da benimle. Deneme bölümümüzün sonuna geldik. Teşekkürler. Evet, geldik mi bir günün sonuna. Her zaman olduğu gibi ben çift aşamalı bir makyaj temizliği ve hatta cilt bakımı yapacağım. Hemen şuraya link bırakıyorum. Eğer cilt bakımına meraklıysanız akşam cilt bakım rutinim, gündüz cilt bakım rutinim, yani kanalımda birkaç tane cilt bakım rutinimle ilgili de videolar var. Onları izleyebilirsiniz. Çünkü şu anda sizlerle birlikte çıkarmayacağım. Videoyu kapattıktan sonra makyajımı falan yüzümü temizleyeceğim. Bir cilt bakımı yapacağım. Bir de dün şöyle bir dudak peelingi yaptım. Sıkıldım ve internetten böyle bir şeyler bakarken dudak peelingi tarifi gördüm. Yani onun videosu çıktı karşıma. İzledim ve merak ettim açıkçası, bir deneyeyim dedim ama hiç olmadı. Ben içerisine bal, esmer şeker ve zeytinyağı koydum. Ama çok kötü oldu ve bence zeytinyağı hiç iyi olmadı. Bir kere çok ağır zeytinyağı kokuyor. Dudağıma sürdüğüm zaman asla peeling etkisi yaratmadı. Çünkü esmer şekerler yapıştı. Yani hiçbir şekilde böyle dudağımda gezmedi. Bilmiyorum, belki de balı ve zeytinyağı daha fazla olmuş olabilir. Çünkü bayağı bir sıvı oldu benimki. Bence bu kadar sıvı olmamalıydı. Katı olmalıydı. Ama bilmiyorum ya. Tekrar yapmayı da düşünmüyorum. Zaten bir tane dudak peelingi alacağım. Ama almadan önce şöyle bir yapayım dedim. Zaten kendime de uğraşacak bir şeyler arıyordum. Hiç olmadı. Direkt çöp. Öyle yani sevmedim. Evet, geldik günün sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar hele ki hiç durdurmadan izlediyseniz ekstra teşekkür ederim. Hiç durdurdunuz mu, atladınız mı, zıpladınız mı videoların arasında? Aşağıya yazar mısınız lütfen? Videoyu tek bir seferde, tek bir solukta mı izlediniz? Yoksa atladınız mı, zıpladınız mı, geçtiniz mi, ne yaptınız? Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olursanız ve zil butonuna basıp bildirimleri açarsanız da çok memnun olurum. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay, iyi geceler.